Pazar günü saat on dört sıfır sıfırda sizden projenizin son halini sunum olarak ya da teslim etmek istediğiniz dokümanlar da dahilinde teslim alıyor olacağız aslında e-posta ya da Drive yoluyla. Ve saat on altı ile on yedi arasında jürimiz sizi dinliyor olacak. Aynı zamanda jürimizin yanında YouTube'da canlı yayında olacağız X on hesabında. Ve sizi, projenizi dinliyor olacağız. Şimdi bu, bu toplantıda hemen bahsetmek istediğimiz birkaç küçük şey var. İlk olarak konu, her Ideathon'da olduğu gibi bizim de spesifik bir konumuz var. Ve istediğimiz yıkıcı bir inovasyon geliştirirken bunu bu konu üzerinde geliştirmeniz. Daha sonra birkaç soru yazdık bunu geliştirirken kendinize belki sormanız gerekecek jürimizin beklentilerini karşılamak için. Ve ondan sonra birkaç tane kaynak verdik. Zaten internette çok kolay bulabileceğiniz kaynaklar olmasının yanında biraz da bizden destek olsun dedik ekiplerimize. Ve ondan sonra da yarışmamızı başlatıp yarın a, olacak küçük seanslarımız dışında sizi projenizle baş başa bırakacağız. Hemen konuya geçmek istiyorum. Zaten a, heyecanlıyız ve aslında konuyu da biraz tahmin edebiliyoruz çünkü daha önceden vermiştik aslında birkaç tane hint. Konumuz burada yazdığı gibi koronavirüs sonrasında dünyada değişen öncelikleri karşılayacak yıkıcı inovasyonlar olacak arkadaşlar. Burada istediğimiz şey aslında şu an evet bir koronavirüs dönemi yaşıyoruz ama bu koronavirüs döneminin sonunda geçeceğini düşünüyoruz. Yani inşallah. <laughs> Ve bu geçtiğinde arkasında bazı şeyler bırakacak bize. Ve bu bıraktıkları üzerinden tekrar girişimler ortaya çıkacak ya da yeni inovasyonlar ortaya çıkacak. Ve bunlar şu an ya da bizim koronavirüs öncesi dünyada yaşadığımız şeylerin aslında yıkan, yıkıcı inovasyonlar olacak. Bu yüzden şu an yaşadığımız durumla da benz- yakın olsun diye böyle bir konu seçmek istedik. Burada istediğimiz aslında yarışmacılardan hani koronavirüsü çözmemiz değil. Çünkü hani burada bir aşı geliştirmeyi beklemiyoruz D I S'te. Ama asıl istediğimiz şey insanların bu koronavirüsten neler çıkarttığını, nasıl dersler aldığını a, iyice anlayabilmek. Ve bundan sonra insanların nasıl bir yere gideceğini, insanların kafasının düşünme yönünün nasıl değişeceğini görmek. Ve buna a, sonuç olarak da bazı iş fikirleri ortaya çıkartmak. Burada birkaç tane örnek bulduk biz. İlk önce koronavirüsün kalıcı etkileri, hani zaten olacağını biliyoruz ama bunlardan birkaç tane örnek işte. Şunu gördük, insanlar uzun bir süre kalabalıktan uzak duracak. Bunu zaten şu an yapıyoruz ama belki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide de bu halde olmasak bile hani bir ortama girdiğimizde Acaba hani bu insanlarda bir şey var mı diye düşüneceğiz. Yani biz düşünmesek bile elbet bu şekilde çok fazla insan olacak. Bu yüzden toplu taşıma uzun bir süre, belki hani beş yıl, on yıl bile olabilir, bu etkilenecek. Restoranlar, sinemalar, sahne sanatları gibi sektörler etkilenecek. Buna bir belki bir çözüm olabilir. Onun dışında ortak kullanılan hizmetler şu an zaten devre dışı ve bu bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Özellikle Uber ve Airbnb'yi örnek olarak verdik çünkü geçen gün gelen haberlerde şunu gördük. Uber yaklaşık bir yedi bin çalışanını, tam zamanlı çalışanını, hani şoförleri haricinde işten çıkartmış. Airbnb'de de benzer bir şey oluyormuş. Ve yani bu şirketlerin küçülmeye gittiğini görebiliyoruz. Bunun haricinde kalan taksi ve otel sektörleri de küçülmeye gidecek, onu da biliyoruz. Bu gibi kullanımla, bu gibi hizmetlere ne olacak? Nasıl peki bu hizmetlerin eski haline ya da eski halinden daha iyiye dönmesini sağlayabiliriz? Hani biz her otele gittiğimizde çünkü bir şekilde gerekecek, bir tatile gideceğiz ya da bir iş gezisine gideceğiz, okul gezisine gideceğiz. O otel otelde kalacağız ya da bir yerde kalacağız sonuçta. Burada güvenliğinden nasıl emin olabiliriz gibi bir sürü soru ortaya çıkacak. Ve bu soruları da D I S'te örnek olarak burada göstermek istedik. Bunun haricinde de dokunmadan neler yapabiliriz aslında şu an bayağı büyük bir soru. Yani kapı kolundan bile bugün cuma zaten on sekiz yaş altı, yirmi yaş altının dışarı çıkma günüydü. Hani binanın dış kapısını tutarken bile bir çekiniyor insan. Hani kapı kolunda ya da işte burada kaç kişi geçti, zaten apartmanda oturuyoruz. Acaba herhangi birinde bir şey var mı gibisinden insanlar çekinebiliyor. Hemen birkaç kişiyi daha kabul etmem gerekiyor. Ve belki bu şekilde bayağı bir uzun süre devam edecek. Yani kendi ben biliyorum, daha doğrusu hani ailemde bile normalde kredi kartının <clears throat> temassız özelliğini hiçbir zaman kullanmadan, kullanmayan kişilerin artık kullandığını görüyoruz. Ve bu şekilde özelliklerin daha da yaygınlaşacağını görüyoruz. Dışarıda bile olsak dokunmadan bir şeyler yapmaya başlayacağız. Ve bunun haricinde birçok şey de fark ettik arkadaşlar. Özellikle evden çalışma, uzaktan eğitim gibi konularda yani ülke çapında uygulamalar başladı. Bu birçok ülkede zaten hani hem devlet tarafından desteklendi uzaktan eğitim gibi şeyler ve aslında yapılabilir olduğunu gördü herkes. Hani kim derdi ki böyle dünya çapında bir uzaktan eğitim ya da online eğitim çılgınlığı yaşanacak. Hani fütürizm ya da konusunda hani konuşanlar aslında diyordu ama bir on yıl, yirmi yıl sonra hadi bütün eğitim online olacak. Koronavirüs ne yaptı bize bunu? Anında yaptırdı. Hani iki bin otuzda kırkta düşünürken her şeyin böyle uzaktan eğitim olmasını. Ol, geldi bize iki bin yirmide oldu bu iş.
Ve bunun yanında gelecekte de bu şekilde bu programların uygulanabilirliğinin devam edeceğini düşünüyor birçok araştırmacı. Ve dijital ortamdan yapılabilen şeylerin de aslında gidilip hani yapılmaması gerektiği kana- kanaatinde artık çoğu insan. Bazı servisleri bilirsiniz hem fiziksel hem dijital olabiliyor. Mesela e-ticaret. Normalde bir mağazaya gidip de alabilirsiniz. Online de alabilirsiniz. Yani normalden daha fazla online'ın tercih edileceğini düşünüyor çoğu insan. Bunun dışında devlet dairelerinde örneğin online işlemlere belki birçok ülkede vesaire geçilebildiğini gördük. Ve hani elden bir şeyler teslimi yapılmak yerine online olarak yapılmaya başladı çoğu yerde. Ve hani bu konular üzerinde katılan ekiplerin kendi fikirlerini üretmelerini istiyoruz. Ve hani bu fikirler aslında insanların bu koronavirüs sonrası dönemde yaşadığı problemleri, yaşayacağı problemleri çözmek amacında olmalı. Şimdi bundan sonra kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Bu D I S Hackathon süreci içinde bu geliştirdiğimiz iş fikirlerinde neleri bekliyor olacağız? Ama ondan önce konumuzla ilgili bir soru varsa alabiliriz. Hatta sonradan gelen arkadaşlar için asıl konu şeyini buraya yansıtayım. Var mı herhangi bir soru? Aa, tamam. Zaten bir Slack kanalı kuruyoruz şu an ve onu sizinle paylaşacağız e-posta yoluyla. O kanala giriş yaparak da sorularınızı oldukça yöneltebilirsiniz pazar gününe kadar. Hemen jüriye çıkmadan öncesine kadar. Her konuda biz de bütün arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışırız size. Onun dışında ikinci konumuz beklentiler. Yani burada jüri üyelerimizin ya da yarışmayı düzenlerken bizim çıkacak olan iş fikirlerinden nasıl beklentilerde aslında olunduğu. Ve bunun için birkaç soru hazırladık size. Projeyi geliştirirken aşamada sormanız için. Bunları da dört ana başlığa ayırdık. Problem ve çözüm, yıkıcı inovasyon, iş modeli ve sunum olaraktan. Problem ve çözüme baktığımızda basit olarak şunu soruyoruz biz kendimize. Bir problem tespit edebildik mi? Bu problem gerçekten hani yaşanacak, gerçekten insanların çözüm arayacağı bir problem mi?
Daha sonra bir çözüm belirleyeceğiz ve şunu soracağız kendimize. Çözüm problemi çözüyor mu? Zaten hani çözümün amacı bu olmalı. Ama bazen hani belki bir sapma ihtimaline karşı bunu kendimize sormamız gerekiyor. Çözüm belirlediğimiz problemi çözüyor mu? Ya da çözümün tamamen çözmese bile bunun çözülmesi için bir adım atmamızı sağlıyor mu insanlık olarak? Ya da a, belki ailemiz içinde bir problem, belki hani sadece a, kendi mahallemizde gördüğümüz bir problem ama ülke çapında da uygulanabilir vesaire. Bu gerçekten hani bu problemi çözmemiz için birilerine bir adım atmasını sağlayacak mı? Daha sonra çözüm uygulanabilirse olası pozitif ve negatif bazı çıktılar olacak. Tabii ki hiçbir hani çözümün tamamen pozitif olmasını ne yazık ki bekleyemiyoruz. Her şeyin artıları ve eksileri var. Ve bunların da aslında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz biz ekip olarak. Daha sonra ikinci konumuz yıkıcı inovasyon. Zaten D I S, Disruptive Innovation Summit, Yıkıcı İnovasyon Zirvesi adı altında yapılıyor. Bu yüzden yıkıcı inovasyonlar bizim için çok önemli. Ve burada sormamız, sormamız gereken dört tane soru bulduk kendimize. Bir, çözüm gerçekte uygulanabilir mi? Yani çok güzel bazı çözümler oluyor ama o çözümün yapılacağı teknoloji dünyada yok şu an. Ya da a, hani çok fazla bir bütçe gerektiriyor. Bunu hani gerçekten bulunamaz bir şey. Ya da benzer a, problemler yaşanacak mı? Yoksa gerçekten uygulamaya başlayabilir miyiz birkaç yıl sonra belki? Ya da hani biz geliştirmesek bile birileri bunu gerçekten geliştirebilir mi? Çözüm ne kadar yaratıcı ve yenilikçi? Bu da bizim için önemli bir konsept. Ne kadar yani yaratıcı bir fikri olduğu zaten sorudan anlaşılıyor. Ve sektördeki diğer oyuncular için yıkıcı bir etki yaratacak mı? Örneğin hani Uber'i bilirsiniz, bir yıkıcı inovasyondur çünkü taksileri dünyanın çoğu kısmında aslında neredeyse silme durumuna gelmiştir. Aa, yıkıcı bir etki bırakmıştır taksi sektöründe. Bizim çözümümüzde her, herhangi bir sektörde, yani belirlediğimiz sektörde böyle bir etki bırakacak mı? Ve çözüm uygulanabilirken nasıl problemler oluşabilir? Hani her zaman tabii bir problem oluşacak ama biz bunu önceden belirlemeye gerek duyuyoruz ki daha sonra çözümü gerçekten oluştururken daha kolay ilerleyebilelim. Ne kadar beklenmedik şeyler oluşsa bile. Bu yüzden bu da bizim için önemli bir soru. Daha sonra iş modeli. Bütün ekiplerimizin aslında biz D I S'i yıllardır bir startup yarışması gibi yaptığımız için bir iş modeli olmasını bekliyoruz. Ve hani satılabilir bir iş modeli olmasını bekliyoruz. Burada sürdürülebilir bir hani şirket bu çözüm üzerinden nasıl yaratılabilir? Gerçekten hani bir sürdürülebilirliği var mı bu fikrin? Onu görmek için bir iş modeli ve sürdürülebilir bir iş modeli olması gerekiyor.
Burada kısa bir belki pazar araştırması yaparsak ekiplerin hani çok yararına olacağını düşünüyoruz biz. Çünkü pazar araştırması olmadan, yani birilerine gerçekten sormadan ya da internetten bu iş daha önce nasıl yapılmış diye araştırmadan gerçekten bu çözümün işe yarayıp yaramayacağını ya da bu çözümün benzerleri olup olmadığını göremiyoruz. Ve iş modelinde önemli bir konu da belirli bir kullanıcı kitlesine hitap etmesi. Yani bütün insanlar için bir şey yaptım diyemeyiz. Çünkü çok çok hani büyük problemler gerçekten bütün insanları ilgilendiriyor. Sizin ürününüzü satın alacak kişi grubu hiçbir zaman neredeyse bütün insanlık olmayacak. Belirli bir grup olacak ve bu belirli grubu aslında belirlemek gerekiyor. Ve son olarak da sunum, zaten en başında söylemiştik toplantımızın. otuz bir Mayıs Pazar günü beş dakika olacak şekilde bir sunum yapmanızı bekleyeceğiz arkadaşlar jürimize. Jürimiz burada Minorpreneurs diye bir ekip var. Kendileri bir startup ve startup, girişimcilik eğitimi, gençlere girişimcilik eğitimi veren bir startup. Ve bu kurumun kurucuları bize eşlik ediyor olacak jüri olarak. Ve sunumlarınızı değerlendiriyor olacaklar. Bu yüzden güzel bir sunum bekliyoruz aslında bütün ekiplerden. Burada çözümünüzü efektif bir şekilde anlatabiliyor musunuz? Bu önemli. Sunumunuzla insanları ikna edebiliyor musunuz? Çünkü girişimciliğin ya da bir iş fikrinin en önemli kısmı ikna edebilmek karşınızdaki kişiyi. Ki sizin ürününüzü kullansın, sizin çözümünüzü kullansın. Ve son olarak da sunumunuzun belli açılarda ilgi çekici olmasını bekliyoruz ki hem jürimiz hem de izleyicimiz için keyifli bir deneyim oluşsun. Ve aslında ikna edebilmek için bu ilgi çekicilik faktörü de önemli. Kaynaklarımıza geçmeden önce bu konuda soru var mı? Chat'ten bir soru geldi. PowerPoint herkeste paylaşılacak mı şeklinde. Evet arkadaşlar, herkese slaytı paylaşacağız. Zaten linkini hem size e-posta olarak, e-postasını başvuru formunda gönderen arkadaşlara e-posta olarak vereceğiz. Hem de evet, linki o şekilde veririz. Aynı zamanda Slack linkimizi de o şekilde e-postayla paylaşıp daha sonra Slack'te de paylaşırız bu sunumu. Yani sunum elinizde olacak kendi fikrinizi geliştirirken. Aynı zamanda şu an Bir recording alıyorum sunumun sırasında. Bu videoyu da paylaşıyor olacağız. Eğer şu an Zoom'un recording fonksiyonunda da, kayıt fonksiyonunda da biraz önce küçük bir problem oldu. Eğer tekrar olursa zaten bir kez daha çekip yine paylaşırız. Bizim için sorun olmaz. Tamam o zaman başka bir soru var mı chatten? Ha. Sunum gününde yine aynı I D'den mi girilecek ve ayrı ayrı mı olacak sunumlar şeklinde bir soru gelmiş. Evet, sunum gününde aynı. Biz tekrar size bir I D göndeririz ama büyük ihtimalle aynı I D olur. Size zaten bu iki gün içinde sunumunuzun tam olarak saatini ve ne zaman hani Zoom'a girip sunum yapmanız gerekeceğini belirteceğiz. Ayrı ayrı olacak, yani arka arkaya olacak aslında, aynı Zoom'a girip biz belli zamanlarda hani waiting'den alıp diğerlerini atıp bir şekilde ayarlayacağız o işi. O konuda bir hani şeyiniz olmasın. Sunumda sadece sizin o sırada girip ekran paylaşımınızı başlatıp ekip olarak sunumunuzu yapıp jürinin sorularını cevaplayıp çıkmanız gerekecek. Bu kadar. Sunumu grupça yapmanızı tavsiye ederiz. Özellikle hani sunum başlığında efektif bir şekilde anlatabilmek için sonuçta bütün grup ekip, ekibin bütün üyelerinin bir işi olacak ve herkesin hem sunumda hem de soru aşamasında yararlı olacağını düşünüyoruz bulunmasının. Ama tabii eğer büyük bir grupsanız ve Zoom'dan, tabii Zoom biraz zor bir şey bu sunum konularında. Hep birlikte yapmak zor geliyorsa belki birkaç kişi ya da belki bir sözcü olarak yapılabilir. O konuda bizim bir seçimimiz yok. Ama lütfen sunum saatiniz geldiğinde bütün ekip girsin Zoom'a ki hem biz şey yapabilelim, kimin nerede olduğunu tekrar görebilelim. Arada hani sıkıntıları ya da yazılımda, Zoom'da olan sıkıntıları vesaire anlamamız için. Hem de jüri soru sorduğunda herkes orada olsun bence. O yüzden grupça ya da bireysel kendiniz karar verebilirsiniz. Yani bir kişi olarak olacak, kendiniz karar verebilirsiniz. Ama lütfen Zoom'da olsun herkes konuşmasa bile. Tamam, madem chat kısmından ilerliyoruz, bundan sonra da soruları chat kısmından alabiliriz.
Son olarak zaten birkaç tane kaynak paylaştık. Bu sunumu size şey yapabileceğimiz için okumak isteyebileceğiniz. İlki Türkçe, diğerleri sanıyorum ki İngilizce. Ama sorun olacağını düşünmüyorum şu an. Bunlar post-COVID yani koronavirüs sonrası dönemde dünyamızın nasıl değişeceğiyle ilgili Harvard Business Review ya da Entrepreneur dergisi gibi ya da Bloomberg, B B C, D V gibi yerlerden alınmış bazı makaleler. Bu makaleleri de okursanız size yararlı olacağını düşünüyoruz. Tabii ki size kalmış kaynakları nasıl kullanacağınız. Tabii bunlar dışında istediğiniz kaynağı, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. İnternetten bulacağınız vesaire. Tek tabii ki olay burada intihal olmaması, yani kopyalanmaması direkt olarak kaynak gösterilmeden. Onun dışında her şeyi kullanmakta, aslında internette olan her şeyi kullanmakta serbestsiniz. Bunları sadece örnek olarak size verelim dedik. Zaten post-covid diye yazarsanız internette ilk çıkacak şeylerin içinde bunlar da. Bu şekilde. Ve artık başlama zamanı yarışmamıza. Buradan sonra sanıyorum ki saat altı oldu. Yarın size tekrar bir maille ulaşacağız ve ekip üyelerimizden birkaç kişi küçük bir mentörlük seansı yapacağız. Burada hani sorduğumuz soruların cevaplarını bulup bulamadığımız konusunda ekiplere küçük bir yardımımız dokunması için elimizden geleni yapıyor olacağız. Onlar için size tekrar maille ulaşacağız. Slack kanalımız var. Slack kanalımıza lütfen katılın ve herhangi bir soruyu paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey olursa Slack kanalımızdan lütfen paylaşın. Onu da aynı e-postada göndeririz size. Ve sunumlarınız bize saat on dört sıfır sıfırda dedik pazar günü ulaşacak en geç. Sunumlarınız ulaştıktan sonra da sanıyorum ki ulaşma sırasına göre olarak konuşmuştuk en son. Size saat on altı ile on yedi arasında kaçta sunum yapacağınızı yaklaşık bir zaman olarak vereceğiz. Yani bu saatte Zoom'a girmelisiniz şeklinde. Ve o zaman geldiğinizde waiting room'da bir önceki seans bitene kadar bekleyip ondan sonra sizi alacağız. Sunumunuzu yapacaksınız. Ve umuyoruz ki jürinin kararından sonra bilmiyorum, en iyi olan kazansın deyip bu şekilde teşekkür ediyorum katılan herkese. Tekrar bu dediğimiz gibi sunumu da paylaşacağız. Ve bugünlük bu briefingimiz bu kadar. Tekrar soru olan soru varsa alabiliriz. Onun dışında herkese başarılar diliyorum ben kendi adıma. Başlayabili- başlıyoruz yarışmaya. İsterseniz bu briefingden de çıkabilirsiniz. Teşekkürler katılımınız için.